Merhaba arkadaşlar, ben Analitik Kimya Kitabı yazarlarından Özenç Doster. Bugün e, kimya elektrik ünitesine ait elektroliz bölümünü işleyeceğiz. Elektrolizle ilgili söyleyeceğimiz şeyler şunlar. Kendiliğinden gerçekleşmeyen tepkimelerdir. Dışarıdan bir pil e, vasıtasıyla e, bir gerilim uygulayarak ne yapacağız? E, olay kimyasal reaksiyonu, e, elektrik reaksiyonunu, elektrik enerjisini kimyasal enerjiye çevireceğiz. Şimdi elektrolizle ilgili söyleyeceğimiz aslında bizim daha fazla kullanacağımız şey saflaştırmadır. Size bir bileşik veya karışım verildiği zaman bu bileşik veya karışım e, saflaştıracağız. Yani elementlerine getireceğiz. Mesela örnek erimiş tuzlar. Elimizde sodyum klorür var. Sodyum klorürü bileşik olarak yazacak olursak şöyle sodyum klorür. Burada elimizde sodyum artı iyonu vardır. Bir de klor eksi iyonu vardır. Ben bunları e, bu artı veya eksiyi element haline getireceğim. Element haline getirebilmek için örneğin sodyumla alakalı başlayacak olursak sodyum iyonu sodyum metaline dönüşecek. Sıfıra dönüşecek. Artı birden sıfıra indirgenmiş olacak. Elektron artı bir sıfır olabilmesi için bir elektron almış olması gerekiyor. Yani burada indirgenme olduğundan dolayı artılar e, katotta, yani katyonlar indirgenecektir. Yani katotta indirgenecektir. Peki bir de diğer tarafa bakalım. Klora bakalım. Klor da element haline getireceğiz. Element haline gelmesi demek şöyle C L iki haline gelmesi demek. O zaman C L iki diyorsak o zaman iki klor yükleri eşitleyebilmek için buraya da iki elektron olarak yazdık. Yüke bakarsak burası eksi bir, burası sıfır. Gerçekleşen olay eksi birden sıfıra yükseltgeniyor. Yükseltgenmenin gerçekleştiği yer anottu. O yüzden söyleyeceğimiz C L bir anyon olduğundan dolayı da anyonlar elektrolizde nerede reaksiyona girer? Anotta. Katyonlar katotta, anyonlar anotta e, reaksiyona gireceklerdir. Bu e, erimiş tuzların reaksiyonu da böyle. Eğer mesela siz sodyum klorürü e, elektrolize uğratacak olursanız elimizde sodyum metaliyle klor gazına dönüşmüş bir sistem buluşacaktır, bulunacaktır. Biz bunları karışım olarak da yapabiliriz. E, erimiş sodyum klorür zaten söyledik. Sodyum klorür bir karışım olarak yazarsak o zaman Yapılması gereken şey şudur. Size e, elektron verme eğilimleri verilecektir. Buna göre mesela bu örneğe baktığımızda anyonlar anotta, katyonlar katotta gerçekleşecek. Yani şöyle yazalım. Potasyum klorür, başka sodyum e, iyodür, bir de magnezyum bromür şeklinde yazarsak. Buradaki katyonlar nedir? Katyonları sırasıyla yazacak olursak potasyum artı katyonu, sodyum artı katyonu, magnezyum artı iki katyonu var. O zaman şöyle e, K, N, A ve M G. Bunlar katyon olduğundan dolayı nerede reaksiyona gireceklerdir? Katotta reaksiyona gireceklerdir. Buradaki anyonlara bakacak olursak C L eksi bir, iyot eksi bir, bir de B R eksi bir. Yani C L eksi, iyot eksi, B R eksi olarak yazarsak. Buradaki bunların hepsi anyondur. Anyon olduğundan dolayı da anyonlar nerede tepkimeye giriyordu? O zaman bunlar da anotta tepkimeye giriyordu. Peki burada anotta tepkimeye girenler klor, brom ve iyot. Anotta gerçekleşecek olay neydi? Yükseltgenme. Yükseltgenmeye göre ben bunları kendi arasında şu anyonları kendi arasında dikkate alacak olursak sadece bunları yazıyorum. İyot büyüktür, brom o da büyüktür, klor olarak yazarsak ilk önce öncelikle o zaman yükseltgenmesi en büyük olan kimdir? İyottur. O zaman ilk önce anotta ilk açığa çıkacak olan e, elementimiz iyot olacaktır. Katotta ise gerçekleşecek olaya bakalım. Katotta gerçekleşecek olay indirgenmedir. Bana burada yükseltgenme sırası verilmiş. Yükseltgenmesi potasyum büyüktür, sodyum büyüktür, magnezyum olarak yazılmış. Benim için önemli olan kim? İndirgenme. O zaman indirgenmeye göre yazarsak tam tersini yazacağım. Yani bu yükseltgenmeydi. İndirgenmeye göre yazarsam indirgenmede magnezyum büyüktür, sodyum büyüktür, potasyum olarak yazdık. Peki indirgenmesi burada en büyük olan element hangisi çıkıyor? Magnezyum. O zaman katotta ilk toplanacak element kim olacaktır? Öncelikle olacak olan da magnezyum diye söyleyebiliriz. Peki bu bir karışımın içerisinde e, elektroliz edildiği zaman hangisinin önce oluşacağını buradan rahatlıkla bulabiliriz.
Eğer e, şey verilirse size seri bağlı kaplarda elektroliz ile alakalı değerler verilirse, seri bağlı kaplarda elektroliz devreden geçen yükler birbirine eşittir. Buradan geçen yükle buradan geçen yük birbirine eşittir. Buradan geçen yük birbirine eşittir. O zaman buradaki formülümüz N bir çarpı D bir eşittir N iki çarpı D iki eşittir N üç çarpı D üç. N yerine bu mol formülünü yazacak olursak N eşittir M bölü M A yazarsak da buradan çıkabilir. Başka elektroliz reaksiyonu yazarak da soruları çözebilirsiniz. Örneğin şu e, sıradaki örneğimizi hem formüle göre hem de e, normal hesaplama yöntemine göre çözelim. Seri kaplı bağlardan, kaplardan bir tanesinde bakır artı iki, diğerinde ise X artı N elektroliz ediliyor. Birinci kapta sıfır virgül üç mol bakır, ikinci kapta ise sıfır virgül iki mol X elde edildiğine göre X'in değerliği N nedir diye soruluyor. Burada e, formülümüz neydi? N bir çarpı D bir eşittir N iki çarpı D iki olarak yazarsak. N bir değeri e, mol sayısı kaç? sıfır nokta üç çarpı e, değerlik iki. Diğer tarafa bakıyorum. Burada elde edilen madde sıfır nokta iki. O zaman değerlik nedir diye sorulursa buradaki x değerliği o zaman üç olarak çıkar. Peki normal bir de diğer şey yöntemine göre, hesaplamaya göre çözecek olursak, hesaplamada olay şöyle gerçekleşir. Elektrolizde verilen elementlerin değerliklerini e, elektroliz reaksiyonlarını yazabilirsiniz. Mesela bakır artı iki gerçekleşiyor. Bakır artı ikinin indirgenmesine ait denklem bakır artı iki element haline dönüştüğünden dolayı bakır sıfır şeklindedir. O zaman artı iki elektron olarak buraya yazıyorum. Denklemim bu. Peki de, denklemden, devreden ne kadar mol elektron geçer ona bakmam gerekir. Bakıyorum. Ee, şurada iki mol devreden elektron geçerken bir mol bakır oluşuyormuş. Peki sıfır virgül üç mol bakır oluşurken devreden geçen yük değeri ne kadardır? İşlemi yaptığımızda buradan geçen yük miktarı sıfır nokta altı mol elektron buradan geçecektir. Seri bağlı kap olduğundan dolayı o zaman x artı n'de de x artı n artı, yani x sıfır haline gelebilmesi için n elektron olarak ne yaptık? Buraya yazdık. Burada benim bildiğim değer şu. Devreden sıfır nokta altı mol elektron geçerken ne kadar x toplanmış? Bakıyorum sıfır nokta iki mol X toplanmış. Peki bizim için önemli olan şu denklem. bir mol X olabilmesi için, toplanabilmesi için ne kadar mol devreden geçmesi gerekiyor? Probleme göre bakarsak buradan üç katı olduğundan dolayı da birin üç katı, yani n değerinin üç olması gerekiyor. N üç olduğundan dolayı da zaten x'in değerliği burada artı üç olacaktır. Yani yine cevabımız buraya göre de C çıkacaktır. Başka e, bu seri bağlı kapların elektrolizinden sonra bir de Faraday hesaplamaları var. Faraday hesaplamalarında kullanacağımız temel formül şu. Temel formül e, Q eşittir I çarpı T'dir. Q eşittir I çarpı T formülünü kullanıyoruz. Q değeri yük değeri, yani birimi Coulomb cinsinden alacağız. I değeri akım, akımın birimi amper. T değeri zaman, zamanın birimi de burada alacağımız zaman birimi saniye. Buna dikkat etmeniz gerekiyor çünkü size saat olarak verilebilir. Saat olarak verilirse mutlaka saniye çevirmek zorundasınızdır. Ö S Y M bunu, bununla alakalı bilgileri zaten yine soruların altında veriyor. Peki e, yük olarak Coulomb olarak verildi. Bunu mole çevirebilmek için kullanacağımız formül bir mol elektron eşittir doksan altı bin beş yüz Coulomb. O da bir Faraday olarak geçer. Bu değerleri kullanacağız. Bu değerleri e, örnek bir Ö S Y M sorusunun içerisinde kullanabiliriz. Mesela burada yeterince magnezyum sülfat içeren sulu çözelti beş amperlik bir akım kullanılarak dokuz nokta altmış beş saat elektroliz edildiğinde katotta kaç gram magnezyum metali birikir? Burada e, sulu çözelti diyor ama biz burada magnezyuma göre yapacağız. Ö S Y M'nin e, sorusunda. Peki o zaman indirgenme denklemini bir ele alalım ya da ona gelmeden önce ilk önce devreden geçen yükü bir hesaplayalım. Q eşittir I çarpı T. Burada değerimiz akım değeri beş çarpı dokuz nokta altmış beş çarpı dokuz nokta altmış beş saat dediğinden dolayı burası da üç bin altı yüz saniye yapar. Ben burayı hesapladığımda şöyle hesaplayabilirim. Çift sıfır dokuz yüz altmış beş yapar. Buradaki sıfırları götürür. otuz altı çarpı beş de buranın değeri dokuz yüz altmış beş çarpı yüz seksen olarak yazabiliriz. Peki e, şeye göre bakarsak, mol elektrona gelecek olursak, mol elektrona geldiğimde şöyle bir mol elektron doksan altı bin beş yüz kulomptu. Yani dokuz yüz altmış beş çarpı yüz olarak yazabilirim. İlle çarpmaya gerek yok. dokuz yüz altmış beş çarpı yüz seksen o zaman kaç mol elektron yapar? dokuz yüz altmış beşler aynı. yüzü yüz seksen yapabilmek için o zaman bir nokta sekiz ile çarpmam lazım. Burasını da o zaman ne yapacağım? bir nokta sekiz ile çarpmış olacağım. Devreden geçen yükün miktarı bir nokta sekiz mol olacaktır. Peki artık son noktaya geldik. Gerçekleşecek olay magnezyumun indirgenmesi. Mg artı iki. Ne haline gelecek? Mg haline gelecek. Artı iki elektron olarak yazıyoruz. iki mol elektron devreden geçerken yirmi dört gram madde toplanıyorsa ikiye yakın, yani bir nokta sekiz mol elektron devreden geçerken ne kadar e, magnezyum toplanır? E, buradaki işlem içler dışlar işlemi yapılınca buradaki değer yirmi bir nokta altı gram olarak çıkar. Tabii bunun içerisinde e, işin içerisinde hidrojen de çıkması gerekir ama onu dahil etmiyoruz. Ona göre cevabımız e, yirmi bir nokta altı gram olarak söylenebilir. Elektrolizle ilgili e, anlatacaklarımız bu kadar. Başka bir derste görüşmek üzere.